Merhabalar sevgili seyirciler, Tahterevalli programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Aslı Sarıkaya, Edebiyat Öğretmeni, Yurtdışı Eğitim Danışmanı.
Cumhur Turgut ben, fizik öğretmeni, profesyonel koç, aynı zamanda beden dili ve mikromimikler uzmanıyım.
Şimdi bu programımızda Cumhur Hocam'ın sahibi olduğu kurum S O S Eğitim Kurumlarından biraz bahsetmek istiyorum. Burada çünkü koçlukla ilgili çok fazla soru soruyorsunuz hocam. Çektiğiniz programlarda koçluk nasıl alabiliriz? Nasıl koçlukla ilgili daha fazla bilgi alabiliriz? Cumhur Hocam S O S Eğitim Kurumları'nın aynı zamanda kurucusu. Burada koçlukla ilgili birçok seans veriyor. Buradan Cumhur Hocam'a ulaşabilirsiniz. Yine keza bana da buradan ulaşabilirsiniz. Ben aslında S O S Eğitim Kurumları'nı hocam merak ediyorum. S O S Eğitim Kurumu.
Evet.
Doğru mu? Danışmanlık Hizmetleri Merkezi.
Şimdi orada hemen baştan bir yanılgıyı düzeltelim.
Nasıl? Düzeltelim hemen.
Ee, S O S bir eğitim kurumu değil.
Evet.
S O S bir koçluk, danışmanlık ve rehberlik merkezi. Eğitim kurumundan farkı ne? Bizim burada merkezimizde herhangi bir eğitim öğretim faaliyetini biz sunmuyoruz. Yani öğrencileri dershane gibi oturtup onlara ders anlatıp öğretmenlerle böyle sınıf düzeninde ders anlatma olayımız yok. Biz burada daha çok koçluk başta olmak üzere danışmanlık ve rehberlik yapıyoruz. iki bin yirmi beş yılı için söyleyeyim size. Şu anda planlarımızı, yıllık planımızı hazırladık. Merkezimize gelen bir öğrenciye toplamda üç yüz yirmi iki gün boyunca rehberlik yapılacak. Birebir rehberlik yapılacak üç yüz yirmi iki gün boyunca. Toplamda kırk altı kez danışmanlık yapılacak. Toplamda on bir kez de koçluk yapılacak. Ama bu on bir kez koçluk, ben profesyonel koçluk yaptığım süre içerisinde, öğrenci koçluğu içerisinde bu on bir hep altıya beş diye böldüm. Çünkü öğrenci koçluğu isteyen velilerime ben danışmanlığı mecbur tutuyorum. Bunun sebebi de öğrenci koçluk olarak koçluk almak için bize geliyor ya da bir şekilde veli tarafından gönderiliyor. Ama çözüm aslında çocukta çıkmıyor çoğunlukla. Ailede çıkıyor. O yüzden de öğrencinin de izni alarak bazı öğrenciyle konuştuğumuz bilgilerin bir kısmını, öğrencinin izni olan kısmını aileyle paylaşıp aileye danışmanlık yapıyorum ki bu çatışmalar çözülsün. Öğrencinin gelecekle ilgili hedefleri netleşsin kafasında. Bununla ilgili farkındalıkları yaşasın. Bununla ilgili eylemlerini ve aksiyon adımlarını oluştursun ve bunun sorumluluğunu alsın çocuk. Ama bu sadece bizim genç arkadaşımıza koçluk yapmakla olmuyor. Daha çok yani yarı yarıya hemen hemen velilere de danışmanlık yapmakla, yani öğrenciyi doğru yönlendirmesini sağlamakla, doğru iletişimi kurmasını sağlamakla oluşuyor. Yani totalde merkezimize gelen bir öğrenci ciddi anlamda asıl rehberlik hizmeti alıyor. Çünkü üç yüz yirmi iki gün. Yani kuruma okul çıkışları geliyor. Burada dersine çalışıyor. Biz kendisine bazı videolar seyretmesini öneriyoruz. Ders videoları YouTube'da artık ücretsiz. Bu anlamda öğrenci dershaneye gidemiyor olabilir. Maddi olarak bütçesi biraz daha sıkışık olabilir ailenin. Ya da öğre-, mesela çok başarılı öğrencilerimiz de var fen liselerinden. Öğrenci bazen bazı şeyleri zaman kaybı olarak da görüyor. Diyor ki ben spesifik olarak şu derslerden bir takip edilsem bana yeter. Ya da veliler çok yoğun oluyor. Ya diyor hocam diyor ben çocuğu takip edemiyorum. Bu çocuk ders çalışıyor mu, çalışmıyor mu, ne kadar çalışıyor? Ben bunları takip edemiyorum. Sizin merkezinize gelse tabii zaten bizim işimiz bu. Öğrenci hafta içi beş gün okul çıkışında merkezimize geliyor. Biz kendisine öncelikle bir koçluk anlamında ya da danışmanlık anlamında bir sürü envanterler yapıyoruz. İşte kendini belirleme envanterler, standart envanterler dediğimiz her yerde uygulanan envanterler var. Bir de bizim kendi uyguladığımız özel envanterlerimiz var. Ben bir ilk koçluk görüşmemi yapıyorum. Kimya görüşmesi diyoruz biz buna. Öğrenciyi önce bir tanıyoruz. Öğrencinin transaksiyonel analizlerle hangi tür iletişimle daha rahat öğrenebildiğini öğreniyoruz. Bu öğrenebildiği iletişim tarzına göre öğrenciye eksik olduğu derslerden diyoruz ki önce bir video seyret. YouTube'da çok var çünkü bizim profesyonel arkadaşlarımız bunları seçiveriyorlar bize sağ olsunlar. Önce o videoları seyrediyor öğrenci. Eğer anlamazsa aile diyoruz ki ya bu öğrencinin bu konudan özel derse ihtiyacı olabilir. Hani maddi durumunuz uygunsa şu konudan. Çünkü ben fizik öğretmeniyim yirmi sekiz yıldır. Bana bir T Y T fizikten özel derse öğrenci gelse, sadece T Y T gelse otuz otuz beş saat özel ders sürüyor. Ben veliye diyorum ki ya diyorum bana bu kadar para ödemeyin lütfen. Öğrencinin eksik olduğu yerleri belirleyin. Gelin bana otuz otuz beş saat özel ders alacağına öğrenci benden beş saat özel ders alsın. on saat özel ders alsın. Var olan gerçek eksiğini tamamlasın. Yoksa T Y T'nin tamamından hiçbir öğrenci eksik değildir. İlla ki iyi bildiği yerler vardır. Bunu suistimal etmemek gerekiyor. Çünkü o çocukla özel ilgileniyorsunuz. Bu anlamda öğrencinin özel ders organizasyonlarını yapabiliyoruz. Yani yönlendirme anlamında. Hani şu dersin şu konusundan özel ders alabilirsin diye. Neden? Çünkü dedim ya biz bir eğitim öğretim kurumu değiliz. Burada biz bir yayın satmıyoruz. Böyle bir şeyimiz yok. Biz öğrenciye diyoruz ki şu yayınları alırsan sana faydası olur. Öğrenci o yayınları alıyor. Diyoruz ki şu videoları seyredersen sana faydası olur. Öğrenci o videoları seyrediyor. Biz bunu rehber öğretmenlerimiz öğrencinin başında birebir bunu takip ediyorlar sadece. İzliyor mu, izlemiyor mu? Yapıyor mu, yapmıyor mu? O yayınlardan testleri ödev olarak veriyoruz. Çünkü rehberlerimizi ben kendim yetiştiriyorum. Danışmanlarımızı kendim yetiştiriyorum. Ee, Kendi yetiştirdiğim rehber, yani rehberlik sistemimiz farklı çünkü. Direkt öğrenciyle birebir rehberlik olduğu için özel ders gibi neredeyse. Rehberlik sistemimiz farklı. Rehbercilerimiz öğrencilerimizle birebir ilgileniyorlar. Haftalık danışmanlarımıza raporlama yapıyorlar. Danışmanlarımız da aylık bana raporlama yapıyor. Ben de aylık olarak velilere bu raporları sunuyorum. Diyorum ki sizin çocuğunuz bu ay boyunca şu kadar gün kurumumuza geldi, şu kadar video seyretti, şu kadar dakika ders dinledi. Videodan normal dersi burada vermiyoruz çünkü. Ders dinledi. Bunun sonucunda şu testleri yaptı. Biz öğrenciye şu denemeleri al dedik. Bunları aldı. O denemeleri biz, deneme analizi bizim en önemli, en çok başarılı olduğumuz noktalardan birisi. Çünkü şu anda normal bir eğitimli veli, yani bir tıp doktoru, bir tıp hekimi, bir inşaat mühendisi, bir avukat velimiz dahi o deneme sonuçlarını analiz etmekte ister istemez zorlanıyor. Ama tabii bizler bu konuda profesyoneliz. Yani ben o deneme sonucuna baktığım an iki üç denemede öğrencinin eksiğini zaten çıkartabilir durumdayım. Ben ve rehber öğretmenlerim, danışman öğretmenlerim. O rehberliklerin sonucunda öğrencinin eksiklerini belirleyip o eksikler için başka videolar öneriyoruz. Tekrar bir alternatif B planına geçiyoruz. Baktık öğrenci hala aynı konuda spesifik olarak, atıyorum fizikte atışlar konu, hala yapamıyorsa soru, artık diyoruz ki bir hocadan özel ders almanız iyi olur. Artık burada sorumluluk ve karar tamamen aileye ait. Peki yaptığımız işin dershanelerden, piyasadaki kişisel gelişim kursu ya da özel öğretim kurslarından farkı ne? Dediğim gibi onlarda devletin tanıdığı bir hak var. Eğitim öğretim faaliyetleri, yani ders var. yirmi kişilik sınıf var, on beş kişilik sınıf var. Hoca geliyor, konuyu anlatıyor. Bizde o kısım yok. Biz burada ders, eğitim öğretim faaliyeti vermiyoruz. Sadece öğrenciye temelde rehberlik, ana amaç danışmanlık ama nihayetinde de koçluk yaparak öğrencinin bir yılını sağlam ve mümkün olan en verimli şekilde geçirmesini sağlıyoruz.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Lütfen.
Tabii ki öğrenci olunca bölmek istemedim. Öğrenci dışında da kişilere koçluklar yapıyor musunuz?
Tabii.
Dışarıdan da koçluk görüşmeleri alıyor musunuz?
Tabii, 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 tabii.
Yani seyircilerimiz de size ulaşabilir mi hocam?
Evet, evet. Yani dışarıdan hem koçluklar alıyoruz hem danışmanlıklar alıyoruz. Yani mesela ben gerek Denizli merkezde olsun, gerek Türkiye'de olsun büyük şirketlerin genel müdürlerine, genel müdür yardımcılarına, C E O'larına da koçluk yapıyorum. Beyaz yakalılara da koçluk yapıyorum. Takım koçlukları yapıyorum. Bu anlamda e, lütfen beni yanlış anlamayın. E, Uluslararası Koçluk Federasyonu'ndan akredite eğitimler almış bir koçum. Şu anda P C C ünvanlama sürecindeyim, yani doçent seviyesine çıkmak üzereyim. Bunun bir level üstü M C C e, ve bütün aldığım eğitimleri zamanında M C C koçlardan aldım. Özellikle bu arada Genom Akademi'yi kesinlikle tavsiye ederim. Son aldığım eğitimler oradandı. Oradan çok memnun kalmıştım. Ama iki bin on beş yılından beri ben bu işi yapıyorum. Bu anlamda şirketlere yönetici koçluğu yapıyoruz. Bunların hepsinin ayrı ayrı eğitimini almak zorundayız. Şöyle bir şey, tamamında hekimsin ama başka, farklı alanlarda da uzmanlaşabiliyorsun gibi düşünün. E bizde de mesela benim kendi özellikle uzmanlık aldığım alanlar öğrenci koçluğu var, ilişki koçluğu var.
Yaşam koçluğu zaten koçluk eğitimi almış, profesyonel koçluk eğitimi almış her koçumuzda yaşam koçluğu zaten var.
İkisi de bulunur.
Spesifik olarak yönetici koçluğu ve takım koçluğu. Bir şirket gelip bana diyor ki biz şöyle bir ekip kurmak istiyoruz. Bu ekibimize koçluk yap. Yani ekip üyelerinin bulunmasından, bunların transaksiyonel analizlerinden, bunların artı eksi yönlerinden, uyumlu çalışmalarından, takım bilinci oluşturulmasından, her şeyinden biz sorumluyuz. Normalde koçlukta koç sorumluluk almaz, müşteridedir. Ama takım koçluğunda sorumluluk direkt bizde oluyor. Takımları biz kuruyoruz çünkü. Bazen kurulmuş takımlara örnek veriyorum, Mustafa bir yayın grubu kurdu, M K Yapım diye. Bu, bu birimde bir sürü kişiler var ve bunlar bir takım olarak çalışıyorlar. Şimdi kurulmuş bir takım var. Bu kurulmuş takıma da koçluk yapabiliyoruz. O takıma koçluk. Bir de takımın koçluğu var. Orada takımı biz oluşturuyoruz. Şirkete teslim ediyoruz. Diyoruz ki işte şirket bize diyor ki benim diyor pazarlama, örnek veriyorum bir gayrimenkul şirketi, benim diyor bir pazarlama takımına ihtiyacım. Kaç kişiden oluşsun? Bizde takımlar genellikle minimum altı kişiden oluşur. on iki kişiye kadar çıkar. Bu kişileri biz iş ilanlarıyla alıyoruz. C V'lerini değerlendiriyoruz. Ondan sonra kendileriyle her biriyle birebir koçluk görüşmesi yapıyoruz. O koçluk görüşmesinin sonucunda çeşitli envanterlerimiz var yine. O envanterlerin sonucunda diyoruz ki sizin kurmak istediğiniz takıma şu, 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 şu kişiler uygun. Atıyorum altı kişi mi istedi? Biz on kişilik bir liste sunuyoruz. Bu on kişiden istediğiniz altı kişiyi seçebilirsiniz. Ama diyoruz mesela şunu seçerseniz yanına bunu bodyleyin. Çünkü bu ikisi takım çalışmasında çok iyi verim alır. Günün sonunda şirket kendi öz kaynaklarını zaman içerisinde çok uzun zamanlara yayarak kendi çalışanını test etmek yerine hazır yetişmiş, bu konuda bilinçlenmiş çalışanlara sahip olmuş oluyor. Koçluk yapılmış oluyor. Bu anlamda dediğim gibi genel müdürlere, genel müdür yardımcılarına koçluk yapıyoruz. Mesela şirket diyor ki ya ben şöyle bir genel müdür yardımcısı arıyorum ama üç adayım var. Bunlarla görüşür müsün? Bunlardan acaba hangisi bana uygun? İşte biz diyoruz ki bu üç adayla görüşüyoruz. Koçluk görüşmeleri yapıyoruz liderlik anlamında. Diyoruz ki bu üç adaydan bu ikisi sizin için daha uygundur. Bunu adayların herhangi birini seçebilirsiniz. Yani biz şunu işe alın ya da bunu işten çıkarın diye bir şey söylemeyiz. Ama esas müşterimizin, yani sponsor olan o şirketin, şirket bir sponsorluk yapıyor nihayetinde. Sponsor olan şirketin bizden istediği kalibrede kişiler kimlerdir? Bunları ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki bu kalibrede insanlar bunlardır. Hangisini isterseniz onunla çalışın. En nihai kararı gene şirketin kendisi veriyor. Şirketin mevcut çalışanları içerisinde çatışma varsa bu çatışmanın çözümünde biz koçluk yapıyoruz. Şirket koçluğu böyle. İlişki koçlukları var. Boşanmak üzere olan çiftler geliyor bize. Evlenmek üzere olan çiftler geliyor.
Çocuğuyla anlaşamayan aile anlamında da ebeveynler geliyor.
Ebeveynler.
Koçluk bu anlamda gerçekten bir yol arkadaşlığı. Biz hiçbir zaman şunu şöyle yapın demiyoruz hiçbir müşterimize. Ama kendi hayatlarında bazı şeyleri fark etmesini sağlıyoruz ya da adım atmasını sağlıyoruz. Mesela burada Nusret Pazeşkian diye bir İranlı nörolog var. Şöyle bir cümlesi var. Diyor ki daha önce hiç sahip olmadığın bir şeye sahip olmak istiyorsan daha önce hiç yapmadığın bir şey yapmalısın. Yani koçluk o kadar geniş bir yelpaze ki sadece öğrenci koçluğu için ile değerlendirmemek lazım ama tabii serde öğrencilik, öğretmenlik olunca öğrenci koçluğu bize biraz daha hani gençlerle uğraşmak, Z kuşağı daha güzel oluyor ama şirketlerde de çalışıyoruz.
Kesinlikle eğitimde de başarılı oluyoruz. Bizler öğretmen olarak da e, gençlerin asıl ana kaynaktaki sorununu çözmeden başarıyı yakalayamayacağımızı bildiğimiz için bu noktada da işimizi çok çok kolaylaştırıyor diyebiliriz.
Tabii. Kesinlikle. Fizikçi olduğum için şimdi Albert Einstein'ı burada anmazsak e, ayıp olur. Diyor ki hayat diyor bir bisiklete binmek gibidir. O pedalı çevirdiğiniz sürece diyor o bisiklet dengede kalır. O pedalı çevirmeyi bıraktığınız an düşersiniz. İşte o düşme anında daha çok bize geliyorlar. Benim koçluk aldığım koç arkadaşım var. Koçluk verdiğim koç arkadaşlarım var. Yani biz de insanız. Bizim de koçluğa ihtiyacımız oluyor ve koçluğun önemini fark ettikçe birbirimize olan aidiyetimiz, bağlılığımız daha fazlalaşıyor.
Tabii ki. Sadece o bile değil. Program hazırlığı yaparken Cumhur Hocam'la e, konuları konuşurken, soru cevap yaparken aa ben hiç bu açıdan düşünmemiştim diyorum ya da gün gün olurken fark, farkındalığımız artmaya devam ediyor.
Farklı bir açıdan bakın diyor.
Burada bir ampul yanıyor hemen.
Ya amacımız da o zaten, bir ampul yakmak ve o ampulün yanık kalmasını sağlamak.
<laughs>
Esas mesele biraz da o tabii.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam?
Gene eski felsefecilerden Aristoteles'in güzel bir sözüyle bitirelim o zaman bu programı. Diyor ki sözün en güzeli söyleyenin doğru olarak söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Burada bir sürü program çekeceğiz. Biz söyleyeceklerimizi doğru olarak söyleyelim. Sizler de bizim bu söylediklerimizden mümkün olduğunca fazla faydalanın. Çünkü bu programların temel amacı, bakın reklam değil. Yani benim yılda yapacağım kırk elli koçluk görüşmesi var. Ben çok şey değilim bu anlamda. Rahat bir insan.
Halihazırda yürüttüğümüz işlerimiz var.
Rahat bir insanım. Zaten devam eden bir işim var. Burada derdimiz bir müşteri kitlesine ulaşmak, bir müşteri çekmek değil.
Değil.
Zaten yürüyen bir işimiz zaten var bizim. Artık program, ya ben hep onu söylüyorum.
Bütüne faydalı olalım. Katkı sağlayalım. Bizlerin de yayalım artık bunları.
elli yaşına kadar öğrendim. elli yılımı öğrenmekle harcadım.
<laughs>
Kalan elli yılımı da öğrendiklerimi öğretmekle harcamak istiyorum. Bu anlamda bu programın temel amacı reklam değil.
Evet.
Bu programın temel amacı fayda sağlamak.
Fark.
Bu bir reklam programı gibi oldu.
<laughs> Aslında buna ihtiyacınız vardı.
Yapılacak bir şey yok. Çok soru geldi.
Çok soru geldi.
Bu programı yaptık ki eğer birisi sorarsa ya hocam siz bu S O S Koçluk Danışmanlık Merkezi'nde ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? Tam olarak bunu yapıyoruz.
Aha link, link burada. Gidin o linki seyredin. Eğer size faydalı olabileceksek her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Dediğimiz gibi amacımız bir farkındalık sağlamak, sizi size fayda sağlamak. Gerisi bizim için lafı güzel.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Yine yeni programlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Çok program çekeceğiz. Yani amaç fayda sağlamak.
Hadi bakalım, bitmiyor.
Çok program çekeceğiz.
Konular bitmiyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dengede kalın.